Cümleten selamun aleyküm gençler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok motor almak isteyen genç kardeşimizin tıkandığı, zorlandığı o durumu konuşacağız. Aileme motor almaya nasıl ikna ederim? Biraz daha gözlerindeki o motora karşı olan ön yargı ve duvarları tek tek nasıl kırarım? Bu konu hakkında konuşacağız.
I know she like it 'cause
Madde madde anlatacağım size. Bu maddeleri eğer yaparsanız emin olabilirsiniz ki kısa bir süre içinde değil ama 6-7 ay veya maksimum bir sene içinde altınızda motorunuz ve ehliyetiniz olacaktır. Tabi istisnai durumlar var. Bu istisnai durumlar ne olur? Ne bileyim işte akrabanız olsun, çevrenizde tanıdığınız, gördüğünüz kişilerin zamanında motorla yaptığı kazalar, kaldığı sakatlıklar veya Allah korusun ölümler. Bunlar varsa biraz daha zorlanabilirsiniz veya alamayabilirsiniz. Ama bunlar yoksa daha başarı şansınız yüksek. Şimdi gelelim bu konulara. Bu konular nedir? Şöyle sağa doğru geçelim. Kırmızıya yakalandık. Bu konular nedir? Şimdi ilk maddeden başlayalım. İlk öncelikle çevrenizdeki motor kullanan kişilerin sayısını arttıracaksınız. Arttırmaya çalışın. Varsa akrabanız, dayınız olur, kuzeniniz olur, amcanız olur veya arkadaşınız olur, fark etmez. Bunların yanına biraz daha fazla takılmaya özen gösterin. Arkalarına artçı olarak binin. Ondan sonra varsa onların yedek kaskları, artçı kaskları falan, bunları alın odanıza koyun. Odanıza koydunuz. Aileniz artık odanıza tabii girip çıkıyor. Motor kaskını görüyor, motorun ekipmanlarını görüyor. Artık gözleri daha çok alıştı. Motora karşı yavaştan duvarlarını yıkıyoruz, ön yargılarını. Birazcık daha alıştırdık. Bundan sonraki ikinci madde, odanıza alın motorla ilgili posterleri asın, resimleri asın. Sağa sola motor resimleri koyun. Ne bileyim motorla ilgili biraz muhabbet edin. Yavaştan ailenize çıtlatın konuyu. İşte motor istiyorum, motora binsem nasıl olur falan. Ama tabii hayır cevabını aldığınız zaman hayır kesinlikle binemezsin. Ne bileyim veya terslediği zaman ailen seni, buna sinirlenmeyeceksin. Buna gayet sakin bir şekilde tamam demeyi bileceksin. Eğer tamam diyemezsen, sinirlenirsen, yaygara çıkarırsan, karşı tarafı da sinirlendirirsin, tahrik edersin, iyice kaş yapayım derken göz çıkarırsın. Yani bu izin alma dönemi kısa bir dönem değil, uzun bir dönemde alacaksınız. Bunu kısa dönemde zaten alabilseniz veya tekte alsanız şu anda bu videoyu izliyor olmazdınız. Üçüncü maddemize gelelim. Üçüncü maddemiz, artık yavaştan para biriktirmeye başlayın. Şu an bak yaz dönemindeyiz. Bir yerlere çalışmak için girin. Girebiliyorsanız. Paranızı biriktirin. Maddi durumu olmayanlar için söylüyorum bunu. Çalış, paranı biriktir. Bu parayla git bir ehliyet al.
Ehliyetini aldın mı? Tamam, ehliyeti cebe attın. Ondan sonra tekrardan ailene gel. De ki ben işte ehliyetimi aldım. Bak böyle böyle ben motoru istiyorum. Hani ciddi olduğunuzu, ne kadar istekli ve neler yaptığınızı bunu ailenize gösterin. Zaten farkına varacaklardır. Hala ehliyetini aldınız. Sana izin vermiyor. Yok alamazsın diyor ya. Ehliyetini alman benim için bir anlam ifade etmiyor. Alamazsın diyor. Hiç problem yapmayın. Dediğim gibi sinirlenmeyin. Nasıl bir taşı bir damla su zamanla aka aka deliyorsa siz de o taşı yavaş yavaş oyacaksınız, deleceksiniz. Bu zamanla olacak bir şey. Şimdi söylediniz ailenize işte ehliyetimi aldım vesaire. Tekrardan para biriktirmeye devam edeceksiniz. Biraz uzun bir dönem ama emin olun bu onca uğraştığınız şeye değecektir. Şimdi paramızı biriktiriyoruz. Ne alacağız? Kafalarda sanki motor için para mı biriktireceğim abi? 15 milyar ben nasıl biriktiririm bu kadar parayı demeyin. Motor almayacaksınız bu parayla. Yavaştan ekipman toplayın. Ama ucuzlardan başlayın ki hani daha etkili olur. Çünkü direkt ceketten başlarsan sen bu parayı denkleştiriyor zaten çok zaman geçer. O yüzden kısa zamanda çok ekipman toplamak için ve bu ekipmanları ailenize göstermek için eldivenden başlayın. Eldiven alın, dizlik alın, buff alın. Zamanla, zamanla bunları toplayacaksın. Aldıklarını böyle ailene göster. İşte bak güzel mi? Alırken veya yanına git, hangi renk buff alayım, hangi renk eldiven alayım falan böyle. Biraz gülecektir ama bunlar hep sizin için olumlu yönde. Yavaş yavaş kıracaksınız bu kafalarındaki ön yargıyı, duvarı. Zaten ekipmanlarınızı topladıktan sonra yavaştan artık babanız da gülecektir şöyle bir size karşı şöyle bir gülümseyecek. Ondan sonra zaten annenle baban zaten kendi aralarında bu mevzuyu konuşmaya başlarlar artık. Hani bizim oğlanı alalım mı? Bak çocuk çok gayret ediyor falan, bir şeyi çok istiyor. Maddi durumları varsa, eğer yani alabilecek güçleri varsa siz de zaten bunu bilirsiniz. Sana destek çıkarlar. Ama tabii bu motora binme olayının yaşla alakası yok. Hani kaç yaşına gelirsen gel, ailenin, annenin, babanın rızası olmak zorunda. 40 yaşına da gelsen, 50 yaşına da gelsen bunun yaşı yok. Bu iş anne baba rızası çok önemli. Eğer bunun üstüne binmek istiyorsan sen annenin babanın rızasını almak zorundasın. Dediğim gibi toplayalım anlattıklarımızı. Neydi ilk kural? Kesinlikle hayır cevabını aldığın zaman sinirlenmeyeceksin. Afra tafra yapmayacaksın. Gayet sakin bir şekilde okey tamam diyeceksin. Gayet yavaş bir trafikte ilerliyoruz ama şuradan sağa gidelim de bari belki başka güzel yerlere, daha akışkan trafik yerlere geçeriz. Burası biraz sıktı. Vazgeçtim.
Dediğim maddeleri toplayalım şöyle en baştan. Birazcık kafanız karışmış olabilir. Ne yapıyorduk ilk başta? Çevrenizdeki motor kullanan kişileri arttırıyorsun. Ondan sonra motorcu arkadaşlarınızı, dayınızı artık her neyse bunu ailenizle tanıştırın. Aileniz bu kişileri sevsin. Takılırken de böyle apaçi, hızlı çocuklarla pek arkadaşlık yapmayın. Daha çok adaplı, saygılı, yavaş kullanan, düzgün kullanan kişilerle tanıştırın. Bu sizin aleyhinize olacak bir durum. Pardon, ne aleyhi, lehinize olacak bir durum. 3 sonra ne vardı arkasından ne geliyordu? Odanıza işte ne bileyim motorla ilgili post-it falan yapıştırıyordunuz. Yapıştırdın, zaman geçti. Bu arkadaşlarınızın kasklarını falan odanıza koyuyorsunuz. Gözleri alışıyor yavaştan. Ondan sonra ehliyet için para biriktiriyorduk. Ehliyetimizi zamanla alıyorduk. Aldıktan sonra da ailene gösteriyordun. Tamam, gösterdin. Gösterdikten sonra artık yavaşça kendi paranla ekipman topluyordun. Ucuzlarından topla ki daha fazla ekipman olsun, daha fazla göze girsin. Eldiven olsun, buff olsun, bunlardan topluyorduk. Bunları topladıktan sonra zaten baban artık yavaştan hadi alalım der. Zaten bu süreci tamamlayana kadar 4-5 ay belki 6 ay geçmiş olacaktır. Bunları yaptıktan sonra zaten bir problem yoksa, eğer gerçekten çok karşı değilse artık motor almaya ikna edebilirsiniz. Yani hiç yoktan bunları denemenizi size tavsiye ederim. Bunları deneyin. Evet gençler, bugünlük konuşacaklarımız bu kadar. Verdiğim bilgiler inşallah işinize yarar ve inşallah bu motor alma sürecinde hedefinize, isteklerinize kavuşursunuz. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve eğer kanala abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Abone olursanız beni birazcık mutlu edersiniz.
Waiting and always hesitating.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kryptonite desires set my heart afire.
Sağlıcakla kalın.
Heart on fire. Set my heart afire.